Gerinin biraz. Ağızdan boşaltın nefesi. Dizlerinizi kırın. Tabanlar yerde. Avuç içlerinizi yere çevirin. Dizler göğsünüze gelsin. Derin bir nefes alın. Nefesi verirken dizleri yavaşça sağ tarafa yatırın. Sağ eliniz dizlerin üstüne gelsin. Başı yavaşça sola çevirin. Başınız yavaşça ortaya. Bacaklar dilediğiniz gibi ortaya gelsin. Bir nefes dinlenin. Tabanlar yerde. Dizler göğsünüze. Nefesi verip boşaltın. Nefesi alın, doldurun. Nefesi verirken yavaşça dizler sola. Sol el bacakların üstüne. Başı yavaşça sağa çevirin. Nefes alıp verin. Nefesleri tutmayın. Başınız yavaşça ortaya gelsin. Bacaklar dilediğiniz gibi ortaya. Uzatın bacakları, omurganın yerini düzeltin. Sağ taban sol dizin üstüne. Sol eliniz sağ dize. Yavaşça yatırın. Sola ve başınız sağa dönsün. Başınız ortaya, bacaklar ortaya, uzatın sağ bacağı solun yanına, sol taban sağ dize üstten otursun. Sağ elini sol dize yavaşça yatırın. Sağ tarafa, başınız sola.
Nefeslerinizde olun. Başınız ortaya gelsin. Bacaklar ortaya. Derin bir nefes, dinlenin. Gerinin. Üçüncü bükülmeyi de yapalım. Bütün omurga rahatlasın. Avuç içleriniz yerde, bacaklarınız yan yana. Ayak parmaklarını yüzünüze çevirin. Sağ topuğu sol ayak parmaklarının içine yerleştirin. Biraz daha kolları açabilirsiniz. T biçimi açabilirsiniz. Nasıl istiyorsa canınız öyle yapın. Yavaşça yatırın. Sola ikisini. Başınız sağa dönsün. Başınız ortaya, bacaklar ortaya. Değiştirin. Sol topuk sağ ayak parmaklarının içine yavaşça yatırın. Sağ ve başınız yavaşça sola dönsün. Nefeslerinizde olun. Nefesi tutmayın. Bir yerde kilitlemeyin. Bırak omurganda ne kilitlendiyse nefesle dışarı atılsın. Yavaşça geri geldiniz. Ve rahat uyumak için kare nefesi yapalım. Kare nefes uykusuzluğa çok iyi gelen bir nefes. Gece yarıları uykulardan uyanıyorsanız hemen aklınıza gelsin. Yatağınıza yattınız, uyku tutmuyorsa hemen aklınıza gelsin. Kare nefes 4 sayıda yapabilirsiniz. Nefesi verip boşalttıktan sonra tam nefesle nefesi 4 sayıda alın. 4 sayı tutun. 4 sayı verin. 4 sayı böyle boşla tutmak arası gibi. Boş kalın.
Bir tane birlikte yapalım. Nefesi verip boşaltın. Nefesi alın. 2, 3, 4. Tutun. 2, 3, 4. Verin. 2, 3, 4. Boş. 2, 3, 4. Gerinin biraz. Teşekkür ederim.